Tamam. Yaklaşık bir 15 saniye sonra buradalar. Çıkartalım mı? Kalsın. Ses provası falan tamam değil mi? Her şey yok. Geldiler.
Hoş geldiniz.
Hadi Tunç gönderin jeneriği gelsin hemen. Hazır mıyız arkadaşlar?
Bir düşünün abi, ne istiyorsanız onu yapalım. Tamam, olur.
Jenerik geldi. 5, 4, 3, 2, 1.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kaptanlarımızdan İrfan Can Kahveci bugün bizlerle birlikte. İlk olarak genel olarak kamp ve hazırlıklarla ilgili bir genel değerlendirmeyle başlayalım. Sonra sizin sorularınıza geçelim. Buyurun İrfan.
Kampımız gayet güzel geçti. Hazırlık maçları gibi değil, sanki lig maçları oynamış gibi geçirdik. Takım içinde de güzel bir arkadaşlık uyum var. Bu da zaten sizlere yansıyor. Güzel bir kamp geçirdiğimizi düşünüyorum. Verimli bir kamp oldu bizim için.
İrfan, İstanbulspor maçı kupa ardından zorlu bir Trabzonspor maçı. İki tane kritik karşılaşmayla başlıyor. Bu maçlara dair değerlendirmeni merak ediyoruz. Beklentiniz ne?
Ya dediğim gibi iyi hazırlandık. Hazırlık maçlarını biz lig maçı gibi oynadık. Yani hazırlık maçı gibi görmedik. Güzel hazırlandık. Hocamız zaten devre araya girmeden söylemiştim. Hocamız biraz iyi hazırladı bizi. Biraz yorulduk. Bugün de yorgunum biraz, kusura bakmayın. <laughs>
Bayağı uzun bir antrenman oldu.
Evet. Yani iyi hazırlandık. İnşallah ilk ara girmeden önceki gibi devam ederiz yani.
Süleyman abi.
Süleyman Arat Hürriyet. İrfancığım, yarın aynı zamanda Dünya Kupası'nın finali, hem gündemdeki o şey olsun diye, senkron olsun diye soruyorum. Sen çünkü hazırlık başında bir Messi'ye gönderme yaparak bir poz verdin.
Evet.
Gol sevinci yaptın daha doğrusu. Hem onun hikayesini hem de Dünya Kupası'nı nasıl buldun? Yarınki finalde nasıl değerlendiriyorsun?
Ya öncelikle Dünya Kupası'nı çok iyi buldum. Herhalde şu açıdan hani ligler devam ederken olması biraz tempo olarak iyi gördüm yani Dünya Kupası'nı daha önceki Dünya Kupalarına göre. Messi Ronaldo tartışması var bizim takımda. Tabii büyük üstünlük Messi'de. Mert çok iddia ediyor Ronaldo en iyisi diye. Ya ben ikisine de saygı duyuyorum tabii ki de. İkisi de çok iyi oyuncular, ikisi de en iyileri. Ama yetenek olarak ben Messi'yi daha çok önde görüyorum. O yüzden inşallah yarın da kupayı kaldırır. Dünya Kupası'nda kazanmış görmek istiyorum onu.
Mert yalnız kaldığını söyledi bu konuda.
Yani tabii destekleyenler de var.
Bir planınız var mı Mert'le yönelik?
Destekleyenler de var. Ama biz zaten yarı final maçında Messi gösterdi. Ondan sonra biraz sesi biraz kesildi Mert'in. <laughs> <laughs> Yani finalde de inşallah Messi bir şeyler yapar. Fransa da zor bir rakip. Kupayı kazanmasını istiyorum Messi'nin.
Gürkan Bey.
Kariyerinin gol rekorunu kırmasının aşamasındasın, noktasındasın. Bir gol kaldı.
Evet.
Ne hissediyorsun bu konuda?
Şimdi daha önce de sorulmuştu bu. Aslında ona odaklanınca biraz konsantre gidiyor. Ben hani ona odaklanmadım açıkçası yani. Biraz odaklanmıştım o önceden sorulduklarında. Bu beni kötü etkilediğini düşünüyorum. Takım olarak inşallah hani ilk ara girmeden önceki gibi devam ederiz. Zaten oyunun devamında o goller gelecektir. İnşallah daha çok gol atarım, daha çok asist yaparım. İnşallah takıma daha çok yardımcı olurum.
Doruk Bey.
İrfan Can zaten kaliteli ve klas bir oyuncuydun. Bunu hepimiz biliyoruz ama bu sene bambaşka bir şey izletiyorsun bize bana kalırsa. Performansında büyük bir değişim var olumlu anlamda. Bunu neye bağlıyorsun bu seneki performansını?
Şöyle birçok şey sayabilirim size. Yani tabii ilk defa ben biraz şu an hani öncesinde Gençler Birliği'nde, Başakşehir'de çok büyük taraftarlara karşı oynamadım. Bunu açıkça söyleyebilirim. İkincisi şanssız sakatlıklar yaşadım. Bunların da şanssızlıkları oldu benim üstümde. Ama sonrasında tabii burası da beni çok olgunlaştırdı Fenerbahçe'de. Daha çok olgunlaştım. Daha çok çalışmaya gayret gösterdim. Tabii hocamızın gelişiyle de şunu da söylemek istiyorum. Hocamız inşallah uzun yıllar burada ülkemizde kalır. Çünkü hocamızın ülkemize öğreteceği çok şey var. Saha içi ve saha dışı. İnsanların bakış açısı, düşünce yapısı çok değiştireceğini düşünüyorum hocanın. İnşallah uzun yıllar ülkemizde kalır. Onun da etkisi var tabii ki üstümde. Bunun sonucunda da böyle bir performans gösterdim.
Beril Hanım.
Lige Trabzonspor deplasmanıyla döneceksiniz. Bu sezon ilk defa bu atmosferi yaşayacak isimler var takımda. Neler konuşuyorsunuz Trabzonspor maçı öncesinde?
Ya şu an öncelikle İstanbulspor maçına odaklandık. Daha Trabzonspor maçını konuşmaya başlamadık. Ya, tabii önemli bir maç bizim açımızdan da, rakip açısından da. Ama tabii çok erken yani şu an. Hiçbir şey için daha yensek de yenilsek de tabii ki yenmek için gidiyoruz biz oraya. Ama daha çok erken. İnşallah o maçı da kazanırız yani.
Başka soru? Ünal Bey.
İrfan, sol ayağını sol elin gibi kullanıyorsun. İstediğin yere topu gönderme yeteneğin var. Bununla ilgili neler söyleyeceksin? Müthiş bir sol ayak.
Teşekkür ederim Ünal abi. Yani gerçekten çalışıyorum. Hani uzun yıllar da çalıştım yani. Sadece bir sene, iki sene değil yani. Bu uzun yıllardır ben hep şut çalışıyorum yani. Tabii doğuştan gelen de bir yeteneğim var sonuçta. Ve küçüklüğümde çok maç izledim. Onlar da beynime otomatik olarak ayağıma yansıyor.
Böyle düşünüyorum.
Gürkan Bey.
Bu sezon taraftar performansında da çok ciddi bir artış var. Sizin hücumdaki istekli oyununuz taraftara da sirayet ediyor. Dünya Kupası arasından sonra artık başlıyor tekrar tempo. Taraftara vermek istediğin bir mesaj var mı? Ne söylersin?
Taraftarımız bu sene gerçekten çok büyük destek gösteriyorlar bize. İnşallah biz onları yanıltmayız. İnşallah böyle devam ederiz. Onların desteğini de devamını bekliyoruz. İnşallah sene sonu hep beraber şampiyonluğu kutlarız.
Peki. Ahmet Bey.
İrfan, bir de şunu sormak istiyorum. Biraz pozisyon derinliği de kazandın. Zaten farklı yerlerde oynayabiliyordun ama saha içinde çok fazla değişim oluyor ve hızlı bir şekilde hemen uyum sağladığınızı görüyoruz. O anlamda neler söyleyebilirsin? Hani hep yeteneğinden bahsettik, gollerinden bahsettik ama oyun bilgisi anlamında kendinde bir gelişim görüyor musun?
Zaten ben Başakşehir'den beri oyun bilgisi anlamında kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Her oyuna adapte olabileceğimi de düşünüyorum. Orada Başakşehir'deyken bunu geliştirdim. Burada da geliştirmeye devam ediyorum. Oyun bilgisi olarak da kendimi gerçekten iyi durumda görüyorum. Ne olursa olsun, hangi pozisyon olsun, hangi rol olursa olsun oynayabileceğimi düşünüyorum.
Farklı rol.
Başka soru?
İrfan, az önce hocamız uzun zaman umarım bizle beraber kalır dedim. Taraftarlar da çok seviyor kendisini. Sizler de konuşuyor musunuz hocayla bununla alakalı?
Ya hocamıza öyle bir soru sormadık. <laughs> Ya benim temennim o. İnşallah uzun yıllar yani ülkemizde kalır diyorum. Hani sadece bizim takım için değil. Yani bir insan gelir bir ülkenin kaderini değiştirir. Yani hocamız öyle bir insan. İnşallah uzun yıllar hizmet eder bu ülkeye.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz.
Herhalde aldık. Mükemmel. Tamam.